on bir ayın sultanı Ramazan geldi çattı. Alışveriş yapmak isteyen vatandaşlar çarşı ve pazarların yolunu tuttu.
Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Hal böyle olunca alışveriş yapmak isteyen vatandaşlar da çarşı ve pazarlarda yoğunluk oluşturmaya başladı. Sağ tarafımda balık, sol tarafımda ise kırmızı et bulunuyor. Bakalım vatandaşlar Ramazan'da en çok neler tüketiyor?
Vatandaşlar Ramazan ayında en çok kırmızı et tüketiyor fakat son zamanlarda et fiyatlarına zam üstüne zam yapılıyor. Hal böyle olunca vatandaşlar eskiden kilo kilo alırken şimdi bu alım gücü bir hayli düştü.
Ne alak? Alamıyor.
Ramazan'a da sayılı günler kaldı.
E ne yiyecek Ramazan'a kalırsa yavan ekmeğimizi yeriz. Ne yapak?
Aldığımız iki yüz lira iki kilo et. Vallahi billahi bak.
Pahalı mı sizce? Ne kadar aldınız?
Pahalı ne iki kilo et aldım.
Ne kadardı?
yüz seksen lira para verdim vallahi.
Şimdi beyaz samanı kilosu iki milyar olmuş tonu. Yem torbası üç yüz elli olmuş. Bu et mecbur pahalanacak. Şimdi hayvancı da kurtarmıyor.
Çok pahalı.
Ne kadar aldınız mesela elinizdekileri?
Elimizdeki hemen hemen yüz elli bin lira bir şey.
Ne aldınız peki?
Et.
Şöyle pahalı fiyatla uluslararası düzeyde pahalı. Yalnız Türkiye'de değil. Yok, vatandaşlar salıyorlar gidiyorlar yani. Pahalı olmaya pahalı.
Peki alabiliyor musunuz bir vatandaş olarak?
Yok, ben alıyorum. Ben olarak ben ben bana pahalılık yok. Ben alıyorum.
Bazı esnaflar fiyatların pahalılığından yakınırken bazı esnaflarsa fiyatları normal buluyor. Balıkçı esnafı sinek avlarken et ve tavuğa talepse normal düzeyde.
Bir haftadır yaklaşık başladı. Emekli alan maaşlarımız geliyorlar yani alışveriş yapıyorlar. üç beş kilo et alıp gidiyorlar.
Peki son zamanlarda et fiyatları çokça tartışılıyor. Sizce pahalı mı? Ne kadar fiyatlar?
Yani şu an kıyma orta yağlı yüz on lira, kuşbaşı yüz on beş lira, dana antrikot yüz yirmi beş lira. Yani günlük zam geliyor şu an. Yaklaşık yirmi gün önce yirmi T L kadar zam geldi. Bu son bir hafta içinde de beş altı lira, günlük bir iki lira da şu an artıyor.
Peki talep nasıl? Vatandaşlar alabiliyorlar mı? Tepki gösteriyorlar mı?
Yani daha çok yükselecek diye talep çok.
Şu anda işlerimiz iyi ama fiyatlar biraz yükseliyor.
Ne kadar fiyatlar?
yüz on beş yüz yirmi lira civarında gidiyor.
Peki vatandaşlar tepki gösteriyorlar mı bu fiyatlara?
İlla ki gelip soruyorlar, gidiyorlar, gelip soruyorlar ama üretici de haklı.
Sizin satışlar nasıl?
Allah'a hamdolsun çok iyi şu anda ama biraz daha yüksek olsa, biraz daha bir düşük olmuş olsa insanlar bir kilo alacağına iki kilo alır.
En uygun et.
Hı hı. Ne kadar şu anda?
Yani yüz on liradan başlıyor.
Peki geçen sene ne kadardı Ramazan'da?
altmış lira civarıydı.
Yani bayağı bir artış yaşandı.
Arttı. Arttı ama her şeyde bir kilo arpa geçen sene iki liraydı. Bu sene beş buçuk lira. Bir kilo mısır geçen sene iki buçuk liraydı. Bu sene altı T L. Yani bir de üreticiyi düşünmek lazım.
Peki bu sene Ramazan'dan umutlu musunuz?
İnşallah nasip diyoruz. Bekliyoruz. Umudumuz var. Vatandaş tüketecek. Oruç çünkü.
Bağlı. Piyasa bağlı. Millette para yok. İnan ki.
Peki Ramazan'da balık tercih ediliyor mu?
Bekleyeceğiz de o günü göreme, görmemiz lazım. Bu sene bayağı bağlı yani birebir. Geçen sene ne uskumru geçen sene yirmi iki liraydı, elli lira oldu.
Ne kadar arttı peki fiyatlar?
Yani birebir geçti. Hamsi geçen sene on beş yirmi sattık, otuz beş lira. İstavrit geçen sene aynen yirmi yirmi beş sattık, kırk lira.
Ramazan'da ediliyor. Çok aşırı edilmesi de ediliyor yani.
Yoğunluk başladı mı peki biraz? Ramazan'a sayılı günler kaldı.
Ee, şu anda yoğunluk yok. Bizim sezonun sonu. Ayın birinde tatlı su yasağı başlıyor. Ayın on beşinde de deniz yasağı başlıyor.
Çok yüksek bu aralar.
Alabiliyor mu vatandaşlar?
E Yani zorla alıyorlar. Diyelim geçen seneye göre bu sene çok pahalı, pahalı yani.
Peki geçen sene ne kadardı, bu sene ne kadar?
Geçen sene diyelim alabalık yirmi beş liraydı, bu sene elli lira. Uskumru geçen sene yirmi beş lira, yirmi liraydı, bu sene elli lira. Yani başka levrek doksan lira, çupra seksen beş lira, somon yetmiş beş lira. Fiyatlar çok yüksek.
Son zamanlarda kırmızı et fiyatları ülke gündemine bomba gibi düşmüştü. Hal böyle olunca da vatandaşlar kırmızı et fiyatlarının artışından yakınarak beyaz ete yoğunlaştı ve şu anda beyaz et kilosuysa otuz T L'den başlıyor.
Tabii ki beyaz et daha çok tercih ediliyor. Çünkü kırmızı ette bu aralar sürekli zam haberlerini basın yayında duyuyoruz. Dolayısıyla halkın alım gücü biraz da düştüğü için beyaz ete daha çok rağbet var.
Peki beyaz et şu an ne kadar? Fiyat ne kadar?
Yani ortalama tüm piliç şu an otuz iki civarı, otuz iki lira. Yani etin üçte biri kadar. Bu da vatandaşı mecburen beyaz ete tüketimine yönlendiriyor.